Yazın ortasında kış yaşattın bana. Sen de haklısın. Sevmek suçumdu be baba. Bir ölümde umutlarım, hayallerim zirvelerde. Bugünlerde düştüm anne, neden gelmedi yardıma? Kimse çözemedim ben bu hayatın da şifresini. Bir kadın uğruna bu hayatım geçti gitti. Ağlatmayın siz beni ve hayallerim zirvelerde. Bugün duygusallık tribim neden düşük be? Umudum yoktu benim, bugün ölümü özledim. Oysa ki annem bekler, bunu sen de bilirsin. Ağlatma, ağlatma sen beni, benimle sen de. Bugün de ölüm var. Unutma insanoğlu, her hayatta bir umuttur. Umutsa butuldum, her bir umut fısıldar, her şey güzel olacak. O zaman bugün, bugün o zaman ne zaman söyle. Kader değil mi kardeş, çekersin her zaman. Evet de annem var, bir de bir babam var. Kardeşlerim var arkanda, daha ne istem babam. Yaz beni diyorsun ama seni senle yazamam. Sokak çocuğu değilim, ayıksın be babam. Annem var evde benim, hayatım zirvede. Annemin yokluğu bana hissettirir belki. Ben yalan dünyanın evet, evet bir oyuncusu. Hemen bir yönetmen, sense bir senaryo. Her zaman sen yazarsın, fakat hep ben yönetirim. Bu şarkı sana özel, ayıksın kardeşim ya. Biz umutların içinde kelepçe, kelepçenin içinde umut olmayı öğrendik. Ve umut bir kez daha fısıldar. Bir gün her şey güzel olacak. O zaman bu zaman ne zaman? Kader işte çekeceksin kardeş. Eyvallah.